Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Minecraft bölümüyle beraberiz. Bugün ne yapayım dedim, hani e, eski tanıtım videonun, yani Snapshot'ın yenisi çıkmış. Ben de tanıtayım dedim. Çok bir şey eklenmemiş aslında. E, benim bildiğim iki tane şey eklenmiş tek. E, bir şu eklenmiş. Bir de botlar değişmiş arkadaşlar. Hastayım da sesim kötü geliyor olabilir. Arkadaşlar botumuzu koyalım. Botta iki tane kürek var. Yapılışını da göstereyim. Çalışma masası alalım şuradan bir. Şuradan. Tahta nerede? Herhangi bir tahta. Bir de kürek. Bir tane kürek. Arkadaşlar yapım şudu. Şu, şudu. Ben arkadaşlar bu yapımı şöyle. Normal eski gemi yaparmış gibi ortaya bir tane kürek koyunca bu oluyor. Bunları atabiliriz. Üstüme giyeyim. Şimdi şuraya bir teyim. Bana ne bugün hastalığı hasta olunca bir şey oldu. Arkadaşlar daha önceki snapshot şeydi. Bakın arkadaşlar bunda arkamı dönemiyorum. Çünkü kürekleri tutuyorum. A ve D ile sürüyorum. Bak D'ye basıyorum şu an. Dönüyorum. A'ya basıyorum öbür tarafa. İkisine de aynı anda bastığımda düz gidiyorum. Öncekine göre daha hızlı gidiyor. Çarpınca hiçbir şey olmuyor buna. Öyle bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar önceki snapshotlar arasında farklar var. Arkama bakın. Şey bindi. Şöyle F beşten. Şey bindi. Gidelim. Biraz alışması zor oluyor ama P oynayanlar bilir bunu. Shift'le iniyoruz. Bakın bu bunun içinde kaldı. Arkadaşlar önceki snapshot'ta bunlar yoktu. Ee, arkadaşlar bir de benim ka- kardeş kanalım açtı Abdullah. Arkadaşlar Abdullah Ma, yo, bir dakika. Buraları unutun siz ya. Ben yanlış dedim, özür dilerim.
Daha açmadı daha doğrusu. Arkadaşlar bunlar böyle. Son olarak en, en bomba şey. En bomba. Bu. Arkadaşlar şimdi göstereceğim sizlere. Çok pro bir şey. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar şimdi büyük bu kanatları giydik ya şunlar. Bunun yapımı yok. Bu normal şey bulunuyor. Arkadaşlar giydik. Böyle havadan bir dağdan da olabilir. Survivor'daysanız. Ben de şimdi şöyle yapacağım. Sıfır alıyorum game mode. Düşüyoruz ya. Arkadaşlar böyle kontrol ediyorum. Böyle bakın uçuyoruz şu an. Resmen. Sırtımıza pelerin. Direkt böyle dimdik inerseniz aşağı ölüyorsunuz. Ölmeyeceğim. Şöyle biraz daha iyi. Mesela şimdi buraya ineceğiz. Ne kadar yavaş inersem o kadar iyidir. Bakın yavaşça indik. Çok bir şey eklenmemiş. Arkadaşlar. Yani böyle işte. Eğildiğinizde bunlar bakın böyle gözüküyor. Ama cidden güzeller. Şu an ben uçmuyorum. Bu kanatlar uçuruyor beni. Uçsam artık böyle. Bakın uçtuğumda normal böyle şey. Şöyle. Yetişti. Bakın. Şöyle uçması daha zevkli. Böyle dimdik indiğinizde ölüyorsunuz arkadaşlar. Yani çakılmış gibi oluyor yüksek. Öyle oluyor. İnşallah sesim az gelmiyordur da. Hasta olunca kafama bir şeyler vurdu, böyle garip garip şeyler diyorum. Kardeş kanal falan filan. Evet arkadaşlar, kardeş kanalım gelecek ama. En iyi arkadaşlarımdan birisi olacak bu. Abi bak yaşanıyor şu an burada daha önce. Bakın. En iyi arkadaşlarımdan biriyle kardeş kanal olacağız. Bu hafta sonu yarın belki video gelebilir. Emin değilim. Arkadaşlar video cumartesi gelecek demiştim, öbür hafta. iki hafta oldu neredeyse. Şey oldu. Hastalandım. Tek sebep bu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda böyleydi. Biraz kısa sürdü. Bayağı kısa sürdü. Ama ne yapayım yani, tanıtacak bir şey yoktu. Baksana. Neyi tanıtayım burada? Bunları yaptık beraber.
Bunlar mı tamam? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Arkadaşlar bir sonraki bir daha video çekersem inşallah e, End'i göstereceğim. End dungeon'lar falan açılmış. E, vardı zaten de ben üşendim şimdi Ender Dragon'u falan kes. Onu ben bir ara kesip orada şey yapacağız. Beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi seyirler. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın.